Oyun Bazz.
Merhaba yarışsever dostlar. on dört Haziran Pazartesi Bursa Osmangazi Hipodromu'nda düzenlenecek dokuz koşulu programla sizlerle beraber olacağız. Bizlere destek olmak için kanala abone olabilir, çevrenizde at yarışına gönül veren dostlara bizlerden bahseder, bizlerin de büyümesinde katkı sağlayabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden sizlere teşekkür eder ve bol şanslar dilerim. Dördüncü koşu üç yaş Arapların dişilere mahsus bir şart mücadelesinde İstanbul'da hazırlıklarını tamamlayan Bursa'da start alacak iki numaralı Amofta. Hazırlık olarak pişkinliği gruba yeterli konumda fakat Bursa ekibimizin üç nolu Asi Uçaner için çok seri bir tay kulvar avantajı da elinde. Ara ara İsmail de idmanlarda kendisine işler gerçekleştirmiş. Bugün Kutlu Ekürüsü'ne ait üç nolu Asi Uçaner ilk rakip yazılacak konumda safkandır. Sizler burada tay yarışıdır, tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimler mevcut ise onlara şans verebilirsiniz. Günün bir diğer koşusu üç yaş İngilizlerin on dört handikap mücadelesinde on numaralı Green Marine uygun kiloyla start alacak bugün. Yetenekli aprantisi bu aralar sesi soluğu çıkmasa da Görkem'le birlikte favorim. Rakip konumunda üç numaralı Bob Style Furkan Him'le start alacak bu safkan etkili bir yarış yapabilir. Daha sonrasında son yarışı olumlu İstanbul'da uzun mesafede yakın ara tabelada tamamlayan, bugün kendini tanıyan jokeyi Vahdettin Kaplan'la start alacak dört numaralı Prens Boran sıralamasını bütçe dahilinde değerlendirebilirsiniz. Günün bir diğer koşusu dört yukarı Arapların kısa vade sekiz Hilal Zaman koşusunda İstanbul'da bu koşuyu hedef yaptığını bildiğim, yaklaşık bir aydır idman pistinde sıkı hazırlıklara sahip. Bugün ilk defa İstanbul dışında bir piste çıkacak. Tek tedirgin olduğum, tek kafamda soru işareti olan bu. Fakat Kaysberg temsilcisi, ben pisti yadırgamayacağını düşünüyorum. Ekibi çok güveniyor. üç numaralı Özgün Stone Gökhan Kocakaya ile bugün rakiplerini avlayabilir. Aksi takdirde pisti yadırgar, bir aksilik yaşar ise rakipler sizlerde, tercih sizin, tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimlere şans verebilirsiniz. Günün dördüncü ayağı dört yukarı İngilizlerin beş şart mücadelesi. Bir numaralı Kızıl Yağız Alican'la start alacak. Alican'ın da bu aralar sesi soluğu çıkmıyor. Bence liderliği alır.
Düzlüğe de nefesli gelirse direne direne rakiplerine şans tanımayacak bir numaralı Kızıl Yağız benim sizlere önereceğim favori safkandır. Sizler burada tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimlere şans verebilirsiniz. Günün beşinci ayağı dört yukarı Arapların yamak bir mücadelesinde idman pistinde dereceli işleri bulunan, formunun nedenli iyi olduğunu bin iki yüzü bir yirmi dört nokta yedi, bini bir sıfır dokuz sekiz, sonu yirmi sekiz rahat işinin ardından altı yüzü kırk bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta üç rahat işinde sağlıklı görünen, gidişat lehine sonlarda etkili bir sprint beklediğim bir numaralı Deniz Köpüğü Sezer Çelik'le etkili bir yarış yaparak kazanan olabilir. Benim sizlere önereceğim favori safkan bir numaralı Deniz Köpüğü. Günün kapanış mücadelesi dört yukarı İngilizlerin on altı handikap dişilere ait mücadelesinde son startında yakın ara üçüncü kaldı. Bence kiloyu sorun etmeyecek bir isim ve bugün iyi saklanması halinde sonlarda Tolga'yla bu yarışı kazanılacak iki nolu Heroes benim sizlere önereceğim favori safkandır. Sizler tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimlere şans verebilirsiniz. Tüm dostlara bol şanslar, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Esen kalın, hoşça kalın.